Evet, Adana dünyanın en önemli üç ovasından birisinde iki güzel nehriyle tarımın gözbebeği ve dünyanın en güzel karpuzunu, en iyi salçalık biberini, güzel buğdayını, hangi ürünü ele alırsanız en lezzetlisini yetiştiren kenttir. Tarımın artık dünyada da çok önemli hale geldiği, bir sonraki süreçte daha önemli hale geldiği bu ortamda bu zirve hem çok anlamlı hem çok faydalı. Ben yurt dışından gelen ve katkı koyan bütün misafirlere şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Biliyoruz ki üretilen her değer heba edilmezse ülkenin ekonomisine katkı koyacak, milli gelirimizin biraz daha artmasına neden olacak. Hedefimiz şu olmalı ki her çiftçi ürettiği her ürün değerlendirilir duruma gelmelidir. Toprakta kalmamalıdır, ağaçta kalmamalıdır, çürümemelidir. Dolayısıyla bunun önlemini almak hepimizin görevi.
Tarımsal üretim, e, e, gıda arzının güvenli olması hem sağlıklı gıda hem de erişilebilir gıda anlamında çok önemli. Tarım o anlamda çok ciddi bir e, önem arz ediyor. E, tarım olmadan hiçbir şey olmaz. Yani en temel ihtiyaç beslenmek, en temel ihtiyaç güvenli gıdayı üretebilmek, güvenli gıdaya herkesin erişebilmesini sağlamak çok önemli. Çukurova Türkiye'nin en önemli ovalarından birisi. Allah buraya verdikçe vermiş, iklimi vermiş, suyu vermiş, toprağı vermiş, çalışkan insanlar da vermiş, vizyonu, misyonu da vermiş, ufku da vermiş. Dolayısıyla burada tüm ülkenin ihtiyacını karşılayacak şekilde kapasitesi olan bir, potansiyeli olan bir imkana sahibiz. Burada güvenli gıdayı, erişilebilir gıdayı konuşmamız lazım. Sonrasında elbette ki Adana'nın bu verimli ovasından çıkan her türlü ürünü e, sevgimizi katarak içine, gönlümüzü katarak, sihirli ellerimizle dokunarak lezzet e, şölenlerine dönüştürüyoruz. Adana Lezzet Festivali de bundan doğuyor. Önce tarımın güvenliğini sağlayacağız. Mutlu Başkanım, değil mi? Yani önce güvenli üretim, sağlıklı üretim, sonra e, bu e, marketten sonra masamıza, masalara kadar uzanacak ve Adana'yı e, dünyanın en önemli gastronomi şehirlerinden birisi yapmak için hep beraber çalışacağız.
Evet, buyurun, hoş geldiniz. Kalite bunda, buyurun.
Servis yiyecekler. Emin. Serviste soğan.